Tabii ki çok mutluyuz. ATİAD sonuçta bildiğiniz gibi bir köprü. Köprü görevi yine gösterdi ve bu değişen konjonktürde ve ekonomik ortamda ATİAD'ın ne kadar önemli olduğunu hem Türk bakanlarımız hem Alman bakanlarımız da tekrar teyit ettiler. Daha çok yolumuz var, daha çok gidecek yerimiz var. Ancak ATİAD olarak Türk-Alman ilişkilerini bir seviyeye getirdiğimiz için çok mutluyuz. Bu mutluluğumuz gelecekteki çalışmalarımız için bize güç veriyor. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. altmış üç yıllık bir geçmişten sonra aslında biz şu anda bulunduğumuz durumdan çok mutlu değiliz. Evet, bir noktaya geldik. Ee, gerek e, bakanımızın dediği, gerek başbakanımızın dediği gibi de artık Türkler burada yabancı değil, buranın sahipleri. Artık burada daha başka yerlere gelmemiz gerekiyor. Daha çok politikada söz sahibi olmamız gerekiyor. Ekonomide daha başka noktalarda olmamız gerekiyor. Uzun bir yolumuz var. İyi bir yol kat ettik ancak bu bizim için daha yeterli değil. Daha çok e, eğitim, daha çok e, eşitlikler sağlanmalı. İki ülke arasındaki ilişkileri artırmalı. Ancak bu ülkeden de başka ülkelere de çıkışları tekrar düzenlememiz gerekiyor. Bu konuda çok işimiz var. Sadece ATİAD'ın değil, Türkiye kökenli ve Türk bütün işletmelerin burada görevi var. Bu görevi herkesi davet ediyoruz. Şunu anlamak lazım. Bir politika var, bir de devletlerin ilerleyişleri var. Tabii ki biz burada politikaları konuşuyoruz. Bu vizelerin geç çıkması, arada yaşanan ekonomik sorunlar, bunlar daha çok o günlüktü konjonktürden kaynaklanan şeyler. Aslında Türkiye-Almanya ilişkileri çok eski yıllara dayanıyor ve tekrar toparlayacaktır. Bugünlerde yaşadığımız sorunlar geçici sorunlar. Bu sorunların daha iyi olacağını biz biliyoruz. Bununla ilgili tabii ki de çalışıyoruz. Evet, biliyoruz şu anda çok uzun sürüyor vize vermek. Evet, biliyoruz şu anda e, ekonomik olarak da ilişkiler biraz daha askıda. Ancak Bakan Bey'in de açıkladığı gibi e, sayılar güzele gidiyor. İlişkiler tekrar toparlıyor. Biz bu konuda çok umutluyuz. Bu bir geçici dönem. Bu geçici dönemin daha hızlı geçmesi için ATİAD olarak üzerimize gereken gerek Türk makamları gerekse Alman makamları nezdinde bütün girişimleri yapıyoruz. Kısa zamanda da eminim güzel haberler vereceğiz. Bir kere şunu anlamamız gerekiyor. Biz artık misafir işçiler değiliz. Burada göçmenler değiliz. Biz buranın sahibiz. Bütün genç arkadaşlarım bir kere bunu bir kabul etmesini, bu dili iyi konuşmasını ama bunun yanında Türkçe de iyi konuşmalarını ve iyi eğitim almalarını ve aldıkları eğitimi de götürmeleri gerekiyor. Nitekim e, Başkan, Başbakan Hendrik Wüst'ün dediği gibi önce bir şeyleri yapabilmek, sonra yapabildiklerimize sahip olmak, sonra da onu olmamız gerekiyor. Önce bir şeyleri istemekle başlıyor her şey galiba. Bu işleyebilirliği yapılabilir getirirse her şey mümkün olacaktır. Genç arkadaşlarımızı da ATİAD'a bekliyoruz ayrıca.